Herkese merhaba arkadaşlar, ben ProGame'den Engin. Bugün M C S G'de Sruvival Games oynuyoruz arkadaşlar. Sruvival Games'in beşinci bölümüne hoş geldiniz. Demond Breez map'indeyiz. Bugün eee, yeni skin ve texture pack hakkında konuşacağım. Eee, neden skinimi değiştirdim, neden texture pack'imi değiştirdim, Eee, bunu anlatacağım sizlere. İlk olarak ortaya gideceğim. Daha sonra kendi rotama gideceğim ve e, hemen başlayacağım konuya. Hop, zırh çıkardım, güzel. Ee, burada su olmadığı için kaya ihtiyacım olmayacak. Hemen şuradan çıkalım. Hop, gelen giden de yok zaten. Şuradan devam edelim. Umarım şuradaki tier one'dan kılıç çıkar. Demez olaydım, taş kılıç çıktı. Aslında yani başka bir şey isteseymişim olurmuş. Hop, demir pantolon da çıktı, güzel. Ee, iyi başladık. Şu, şu K F C'yi de yiyeyim. Um, hop, şöyle çıkalım Epic Chest'e. Tepede bir Epic Chest var, biliyor musunuz bilmiyorum. Ama büyük bir ihtimalle Demond Breez map'ini oynayanlar biliyordur zaten. Hemen şuradaki chest'i alacağım. Hop. Bu da Epic Chest bildiğiniz üzere. Şöyle bayağı bir armorumuz oldu. Şu e, bu Epic Chest, oradaki de sanırım Tier one'dı ya da Tier iki. Tier one'mış. Bu arada bunu öğrendim. Bu eskiden Tier iki'ydu. Ee, sanırım Tier iki oraya almışlar. Tier biri buraya almışlar. Ve burada crafting varmış, onu da unutturmayalım. Burada alabileceğim bir şey kaldı mı diye bakacağım. Demir pantolonumuz var. Tamam, güzel, aşağı doğru inelim. Hop. İşte şarmasıya sarmaşığa tutunamadım. Bu arada hemen sekiz kişi kalmış. Okum yok. Ee, şurada bir adam var. Oltam da var. Eğer onu aşağı atabilirsem güzel olur aslında. Adam gemide ve o buraya gelmeden benim oraya gitmem lazım. Eğer o buraya gelirse kötü olur. G G. Aa, Diamond gitti. Diamond gitmeyeydi iyiydi. Neyse, sıkıntı yok. Ee, umarım eli biz kazanırız ve bir video çıkar. Gerçekten çok yanlışlıkla stick'e attım. Stick lazım. Eğer bir tane daha demir bulursak çok güzel olur. Ve e, dört kişi kaldı. Umarım team yoktur. Team varsa işim çok zor. Team yoksa işim kolay diye düşünüyorum. Diamond kılıç yapan yoksa eğer işim büyük bir ihtimalle kolay. Neyse, hemen şuradaki chest'i alacağım. Umarım içinden demir çıkar ve Çıkmadı, olsun. Aa, crafting'den bir şey yapamam. Tamam, şunu yiyeyim. Hop. Şöyle yarım kalple kurtulduk. Neyse. Hemen şuraya çıkalım. Hop. Hop, tamamdır. Umarım el çıkar ya. Şu an çok e, gerginim. Eğer buradan aşağı düşersem gerçekten M C S G oynamayı bırakacağım artık yani. Ve şurada bir adam var. Adam bayağı canımı azalttı sanırım, aimbot. Ee, klik aimbotlar böyle vurabilir anca. Canım bayağı azaldı. Kaçmam lazım biraz. Okum da yok. Benim atabileceğim, hemen şu golden carrot'ı yiyeyim. Ve adam Diamond Sword mu yapmış? Aynen. Atamadım oku da. Adam Diamond Sword yapmış. Hemen kaçıp e, başkasının yanına gitmem lazım. Ve e, o adamın arkamdaki adama dalmasını beklemem lazım. Yoksa ölürüm. Ölürsem de kötü olur. Ee, eğer bu bölüm çıkmazsa gerçekten çok üzülürüm açıkçası. Adam gelmiyor aslında ama önümden de çıkabilir. Biz kaçmaya devam edelim. Hemen, hemen K F C'yi de yiyelim. Ve adam adamın elinde Diamond Sword yokmuş bu arada, canım rejenlendi. altmış saniye beklesem mi dalsam mı bilemedim. Evet, adam kaçmaya başladı bu sefer bende. Hayır. Allah kahretsin, hemen ortaya gidip demir kılıç yapmam lazım. Neyse, hiç olmazsa e, demir kılıç yapacağız. Diamond Sword'u kaybettik. E, yapacak bir şey yok. Hemen ortadan e, demir kılıç yapalım bu oyunda. Bu arada oyun arada takılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Koysana şunu. Heh. Iron Sword'u da yaptık. Bir yemek yiyelim. Daha sonra deathmatch'e hazırlanalım. Yemekleri şuraya koyalım. Bir versus bir kaldık. Umarım eli kazanabilirim. İnşallah. Adam ezikmiş ama bilmiyorum, hacker olabilir. Hemen adama dalacağım direkt. bir sıfır hemen dalacağım.
G G. İşte bu. Ee, sonunda oyunu çıkarabildim arkadaşlar ve hmm, yani bu bölümü de çıkardığıma çok seviniyorum. Ee, uzun zaman uzun zamandır video gelmiyordu. Ee, videoyu kapatmadan önce biraz açıklama yapacağım. Um, niçin e, texture pack'i değiştirdim? Texture pack hiç güzel değildi aslında. Ee, onu da edit edit de yapmıştım. Gerçi bunu da edit diye yaptım ama hmm, bu daha güzel oldu gibi. Ama e, skin pack'i değiştirdim. Onu niye değiştirdim? En önemlisi o. Onu değiştirmemin sebebi de e, skin'i sevmemem. Bir de e, o premium hesabımın kendimin olmaması. Soing yüz on iki benim hesabım değildi arkadaşlar. Bunu size söylemeyi unuttum. Ee, işte bu çarı aldım. altmış liralık. İşte bir de cape almıştım. Toplamda seksen lira falan tutuyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bugün sizlere skin pack'imi ve texture pack'imi niye değiştirdiğimi anlattım. Ee, bir sonraki Hunger Games bölümünde görüşmek üzere. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.